Değerli dostlarımız, sizlere Kabal psikopatlarının geliştirdiği ve şu an insanlar arasında olan klon teknolojisini ve tehlikesini anlatmadan önce bu klonların bir örneği olan ABD senatörlerinden ve Cumhuriyetçilerin senatodaki lideri Mitch McConnell'ın eskimiş ve bozulmakta olan klonunun deaktif edilirkenki görüntüsünü izletelim size. Dikkatli izleyiniz. Senatör medyaya açıklama yaparken arkadan yetkili bir kadın yanaşıyor ve herkesin arasından öne geçip senatörü elindeki bir aparatla deaktif ediyor ve hemen elindekini kamufle ederek sonrasında da uzaklaşıyor. İzleyiniz, devam edeceğiz.
This week has been good bipartisan cooperation and a string of
Değerli dostlarımız, Kabal psikopatlarının genetik bilimcileri tamamen yapay zekaya dayalı ve de tamamen yapay bir admatik sinyalle, yani yapay bir ruh sinyali frekansıyla çalışan genetiği değiştirilmiş organizmaların oluşturulmasını başardılar. Böylelikle bu yolla senkronize edilmesi gereken herhangi bir admaya, yani ruh sinyaline ihtiyaç duymazlar. Çünkü hem genetiği değiştirilmiş bir yapay bedeni, yani klonu, hem de onu hareket ettiren sinyali kendileri yapmaktalar. Ve en az 25-30 yıldır bu teknolojiyi aşamalı olarak geliştirdiler ve hem hayvan hem de insan yapay klonlar yaratıyorlar. Ve bu klonların bir kısmı dünya insanları arasındalar. Hatta dünyadaki bazı insanlar bu durumdan şüphelenmeye başlamış durumdalar. Ve bu durumun önümüzdeki süreçte resmi olmayan alternatif medya aracılığıyla kamuya duyurulması giderek daha da artacak. Her türden insanın, dünyadaki politikacıların veya yüksek profilli bir insanın, ünlülerin, ordu komutasının, yani istedikleri gündemi yerine getirmek için yerine daha yararlı olabilecek herkesin birebir klonlarını üretebilmekteler. Bu klonlar ya nöronal bağlantıya sahip bir silikon ile ya da beyninin içinde biyomühendislik ile oluşturulan bir çip arayüzü aracılığıyla bir verici ile çalışan merkezi bir yapay zeka tarafından kontrol edilmektedir. Merkezi yapay zeka tüm klonları kovan zihni gibi aynı şekilde kontrol eder. Ancak her birine, her birinin oynayacağı rolle uyumlu ve varsayılan kimlikleriyle uyumlu belirli bir kişilik verir. Bu da o klona hafıza implantleriyle yüklenmektedir. Bu klonlar iki şekilde çalışır. Birincisi, daha önce zihinsel profilini gelişmiş bir bilgisayara indirilen asıl kişinin anılarından ve tepkilerinden oluşan bir kişiliğin görüntülü dijital yazılım olarak empoze edilmesi. Bu deneyi ya dış duyusal manipülasyonla ya da elektromanyetik dalgalar aracılığıyla serebral kortekse doğrudan Uyarmayla çalışan tam bir immersion denilen daldırma bilgisayar programı içinde yaşam deneyimlerinin gösterileceği bir izolasyon odasına yerleştirilerek elde edilir. Onlar için kortikal uyarım ile anıların yerleştirilmesi daha verimlidir ve en kapsamlı olanıdır. Çünkü bu yolla deneyim ve bilgi hacmi çok yüksektir ve daldırma içindeki bireyin dikkat noktasından tek bir uyarım seansında deneyimleyeceği neredeyse her şeyi programlayabilmekteler. Örneğin laboratuvarda geçirilen bir saat o klon için 10 yıllık bir kullanım ömrüne denk gelebilmektedir. Klonların çalışmasının ikinci yolu ise bir ana merkezden gelen çok gelişmiş bir bilgisayar sinyali yapay zekadır. Böylelikle klonlar aynı anda her iki şekilde de çalışır. Birinin dahili programı istenen tepkiyi içermediğinde merkezi yapay zeka bilgisayarından gelen sinyale erişir. Klonları kontrol eden sinyaller cep telefonu şebekeleriyle ve ayrıca dünyanın önemli noktalarına yerleştirilmiş olan diğer yüksek frekanslı vericiler tarafından iletilir. Bu sinyaller Denver Havalimanı'nın altındaki yeraltı üslerin içindeki ana merkezi sistemdeki yapay zeka tarafından yönetilmektedir ve ona Kızıl Kraliçe denildiğini belirtmekte galaktik dostlarımız. Dünyadaki diğer gizli yeraltı üslerde de bağımsız olarak çalışan ancak her zaman Kızıl Kraliçe'nin kontrolünde olan diğer aktif yapay zekalar da var. Ve bu diğer alt düğüm yapay zekaların da kendi adları var. Kızıl Kraliçe'nin etkisi öyledir ki herhangi bir bilgisayar, mobil cihaz, akıllı TV, cep telefonu, PC'ler, araba bilgisayarları yani internete bağlı diğer herhangi bir cihaz onun için bir frekans düğüm noktasıdır. Bu durum internete sahip herhangi bir cihazın Kızıl Kraliçe'nin erişim penceresi olduğu anlamına gelmektedir. Klonlar orijinalleriyle birebir aynı üretilebilir veya kontrolcülerin ihtiyaçlarına göre modifiye edilebilmekteler. Ayrıca herhangi bir gerçek kişiyi temsil eden klonların haricinde yalnızca amaçlarına ve yapacakları göreve göre yapılmış farklı yapay kişiler olarak da üretilebilmekte bu klonlar. En maliyetli klonlar yani yapay insanlar oluşması daha uzun süren ve aynı zamanda teknik ve yazılım olarak da en karmaşık olanlardır. Klonlar ister politikacılar, ister üst düzey insanlar veya büyük şirketlerin liderleri olsunlar, mitinglere, gösterilere ve halka açık sunumlara katılmak gibi görevleri yapmak için de kullanılırlar. Bazı önemli suikastlar, cinayetler, intihar misyonları gibi bir takım olayları yapmak için kullanılırlar veya sahte bayrak operasyonlarında kullanılırlar. Özellikle halka yönelik saldırılar, alışveriş merkezleri, okullar ve halka açık yerlerdeki saldırılar gibi olaylarda da kullanılmaktalar. Şunu da önemli vurgulamakta dostlarımız, özellikle çocukların ve bebeklerin klonları da yaratılıyor ve bu büyük ölçekte yapılmaktadır.
Kabal psikopatlarının baş tanrılarına yönelik korkunç satanik ritüellerinde kullanılmakta tüm bu klon çocuklar. Ve tabii her yıl kaçırılan yüz binlerce gerçek çocuklar da var. Ayrıca bazı ünlü kişilerin klonlarını da yapmaktalar. Şunu da belirtelim, gerçek insanlara dayalı klonlar söz konusu olduğunda orijinallerinin kişiliğinin bir kısmını korurlar. Ancak onları daha kayıtsız ve bağımsız hale getirmek için eklenen ekstra programlar da yüklenmektedir bu klonlara. Daha az maliyetli ve kısa süreli kullanımlık olanlar da var ve bu türleri daha çok terör ve intihar timleri olarak kullanmakta derin kabal yapısının kolları. CIA içindeki gizli birimler de dahil buna. Bu tür klonlar genellikle tek bir kullanım için, yani çok sınırlı bir ömre sahip olmak için üretilirler. Önemli birisinin klonunu yaptıklarında orijinali ya öldürülür ya da kendi yapılarının, yani derin kabalın bir üyesi ise yer altına iner. Yer altında oluşturdukları çok gelişmiş yaşam alanları vardır. Veya dünyada yüzeyde izole bir hayat sürer. Örneğin Kaddafi, halk tarafından linç edilerek öldürülenin gerçek olan Kaddafi olmadığını, onun bir klonu olduğunu net olarak ifade etmekte galaktik dostlarımız. Ve gerçek olan Kaddafi'yi ise en son 2016 yılında Berlin'de tespit etmişler. Şu anki Mark Zuckerberg, Hillary Clinton, Bill Clinton, Joe Biden klondurlar. Şu anki Putin'in de gerçeğiyle değiştirilmiş olan ikinci klonu olduğunu ve bir önceki klonun kullanım süresinin bitmek üzere olduğu için bu yüzden de alt beyin gri cevher çekirdeklerinde arızalar oluştuğunu ve bu sebeple de ellerinde gittikçe artan titremeler başlamıştı Putin'in. O yüzden daha yeni ikinci klonuyla değiştirdiler. Şu anki Joe Biden da keza benzer bir durumda olan bir klon. Galaktik dostlarımız klon meselesinin zaman zaman asıl kişiye, örneğin bir sanatçıya veya bir politikacıya karşı bir şantaj aracı olarak da kullanıldığını tespit etmişler. Örneğin orijinal kişi Kabal'ın isteklerine uymaz ve ona karşı gelmeye kalkarsa bu sefer klonunu devreye sokmaktalar. Eğer bu kişi onları ilgilendiriyorsa herhangi bir nedenle olabilir bu. Örneğin dünya kolektifi üzerinde çok etkiliyse onu klonlarlar ve daha sonra orijinali klonu ile değiştirilecektir. Ve böyle bir durumdan sonra yalnızca klonlanan kişiye en yakın kişiler onda garip bir şeyler olduğunu anlayabilirler. Ama gerçek nedenini tahmin bile edemeyecekler. Ve hatta o kişi hakkında garip şeyler hissettiklerini bir psikoloğa söyleseler bile nedenleri başka etkenlere bağlanılarak ciddiye alınmayacaklardır. Şu anda dünyada hali hazırda birlikte yaşadıklarının gerçek hanımları veya eşleri olmadığını veya oğulları veya kızlarının çok değiştiğini söyleyen sayısız vaka bulunmaktadır. Galaktik dostlarımız dünyadaki mevcut insan toplumunda klon sorununun çok büyük ve kapsamlı olduğunu belirtmekteler ve bu büyük ölçekte yapılmaktadır ve giderek artan klonlar sessiz bir istila olarak en üst basamaklardan tüm insan toplumuna yavaş yavaş sızmaktadır. Bunu önemle vurgulamakta dostlarımız. Bu sorunu giderek daha da ağırlaştıran şey kamuoyunun bu sorunu ve gerçek boyutunu bilmemesidir.
Hali hazırda toplumun tüm katmanlarına ve tüm dünyaya sızıyor. Bu aynı zamanda derin kabal yapısının toplam gezegensel asimilasyon amacıyla yapay zeka istilasının çok karanlık gündemlerine de hizmet etmektedir. Klon ve yapay zeka meselesini çok detaylı olarak Hakikat Portalı kitap serimizin ilk kitabı Gökler Konuşuyor'da açıkladık. Ve ayrıca bu konuyla ilgili 2 yıl önce YouTube kanalımızda çok önemli paylaşımlarda bulunduk. Mutlaka izleyiniz tüm videolarımızı. Çünkü artık hiçbir şey gizli kalmayacak ve hakikat sizi özgür kılacak.